Bugün sizlere yurt dışındaki doktora programlarına nasıl başvuru yapılır anlatmak istedim. Ben Sıdıka, iki bin on dört ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda akademisyen olarak çalışıyorum. Videolarımda lisans, yüksek lisans ve doktora hayatımda edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugünün konusu ise doktora başvurusu nasıl yapılır? Ben bu konuyu anlatabilmek için doktora yaptığım okul olan University College London School of Management'daki doktora programının başvuru koşullarını inceleyip sizlere yol göstermeye çalışacağım. Önce programın genel özelliklerine bakalım. Bu sene başvuracak arkadaşlar doktoraya gelecek sene Eylül ayında başlayacaklar. Yani Eylül iki bin yirmi dörtte. Doktoranın süresi beş yıl. Bir sene Master in Research, M R S yapıyorsunuz. Ondan sonra aslında dört yıllık doktora dönemine geçiyorsunuz. Benim doktora sürecim altı yıl sürdü. Yani ben bir sene Master in Research yaptım. Ondan sonraki beş seneyi de o doktora dönemine harcadım. Bu programın en güzel özelliklerinden biri doktora dönemindeki harcamalarınızın ve okul ücretinin okul tarafından karşılanıyor olması. Yani bir hocaya bağlı değilsiniz. Bu durum aslında business school'larda mühendislik fakültelerinden farklı olan en önemli özelliklerden biri. Bildiğim kadarıyla mühendislik fakültelerinde doktora yaptığınızda sizin masraflarınızı hocanızın, yani supervisor'ınızın aldığı bazı destekler karşılıyor. Bu durumda siz hocaya bağlı oluyorsunuz. Ama U C L'de öğrencinin masraflarını okul karşıladığı için aslında hiçbir hocaya bağlı değilsiniz. O yüzden de farklı hocalarla çalışma imkanınız oluyor. Önemli bir nokta daha, bu doktoranın başvuru süreci Şubat ayında bitiyor. Yani siz Eylül ayında doktoraya başlamak istiyorsanız Şubat ayında başvurunuzu tamamlamış olmanız gerekiyor en geç. Ben önceden başvuru yapmanızı öneririm. Hazırlık sürecinizi Eylül-Ekim gibi yapıp paketinizi hazırlayıp Ekim-Kasım gibi başvurunuzu tamamlamanızı tavsiye ederim. Bu doktoraya başvurabilmeniz için lisans öğrencisi olmanız yeterli. Yüksek lisans yapmış olmanız gerekmiyor. Ve İngilizce sınavlarından birine, yani I E L T S ya da TOEFL'dan birine girmiş olmanız gerekiyor. Bu sınavlarla ilgili detaylara birazdan geleceğim. Buradaki önemli noktalardan biri, bu doktoraya başvurabilmeniz için lisans ortalamanızın belli bir not ortalamasının üzerinde olması gerekiyor. Burada minimum of a first class bachelor's degree demiş. First class bachelor's degree'nin Türkiye'deki G P A sistemindeki karşılığına baktığımda benim anladığım kadarıyla üç nokta yedi veya üzeri bir ortamanın, ortalamanız olması gerekiyor. Sizin eğer üç buçuk, üç nokta altı gibi ortalamalarınız varsa ya da daha düşük bir ortalamanız varsa aslında okulla iletişime geçip yine de bu programa başvurup başvuramayacağınızı sorabilirsiniz. Şimdi biraz daha programın detaylarına bakalım. Dediğim gibi ben School of Management'ta, yani bir business school'da doktora yaptım. Bu School of Management'taki doktora programı genel olarak P H D in Management diye geçiyor. Tabii ki de bunun alt kategorileri var.
Eğer endüstri mühendisliği okuyorsanız ya da başka bir mühendislik alanında okuyorsanız ama Business School'da doktora yapmak istiyorsanız sizin başvurabileceğiniz alanlar daha böyle sayısal ağırlıklı olan alanlar aslında Operations and Technology, bu benim doktora yaptığım alan, ya da Marketing and Analytics doktorası yapabilirsiniz. Daha böyle sözel, biraz daha sayısalı az alanlarda eğer bir lisans eğitimi aldıysanız işletme, psikoloji gibi mesela Strategy and Entrepreneurship ya da Organizations and Innovations gibi alanlarda doktora yapabilirsiniz. Bugün ben endüstri mühendislerinin, hatta bütün mühendislerinin başvurabileceği Operations and Technology and Marketing and Analytics alanlarına odaklanacağım. Operations and Technology and Marketing and Analytics alanlarından hangisini seçeceğinize karar verirken de aslında bu iki alanın çalışma konularına bakıp hangisi sizin daha çok ilginizi çekiyorsa o alana yönelebilirsiniz. Eğer endüstri mühendisliği mezunuysanız bu Operations and Technology'de doktora yaptığınızda çalışacağınız konulardaki aslında kelimelerin birçoğu size tanıdık gelecektir. Management Science, Operations Management, Business Technologies, R and D Management, Innovation and New Product Development, Service Systems, Supply Chain Management and Healthcare Operations. Yani bunlar aslında bizim de endüstri mühendisliği okurken öğrendiğimiz bazı konseptler. Eğer bu alanlardan birine ilgi duyuyorsanız Operations and Technology doktorası yapabilirsiniz. Ama daha çok pricing, retailing, advertising, product development, marketing channels, business marketing, marketing strategy gibi alanlara yönelmek istiyorsanız da Marketing and Analytics doktorası yapabilirsiniz. Bu iki doktoraya başvurabilmek için de daha böyle sayısal bir aslında background'dan geliyor olmanız gerekiyor. Özellikle Operations and Technology doktorasında aslında sizin bir mühendislik lisans mezunu olmanızı belirtmişler. Burada bazı mühendislik örnekleri de vermişler. Industrial, Electrical, Computer, Mechanical Engineering okuduysanız ya da ekonomi, matematik, istatistik gibi alanlarda da okuduysanız bu doktoraya başvurabilirsiniz. Şimdi biraz programın yapısına bakalım. Burada dedikleri gibi doktora programı dört beş sene sürüyor ama ben de dahil birçok arkadaşım beş buçuk altı senede doktorayı tamamladık. Bunun bir sebebi de aslında doktoradan mezun olmaktan ziyade doktoradan mezun olduktan sonra akademik olarak iş bulup bulamamanız aslında okul için ve sizin için de daha önemli oluyor. Ve bazen yayın yapabilmeniz için ekstra süre ihtiyacınız oluyor. Ve böyle bir süreye de ihtiyacınız olursa okulda tabii ki de sizin danışmanınızın onayıyla size altıncı sene içinde burs verip bir sene daha doktoranızı uzatmaya izin verebiliyor. Ben böyle yaptım ve aslında altı senede mezun olup direkt akademik bir pozisyona başladım. Bu doktora boyunca ilk yıl hem biraz dersler alıyorsunuz. Bu ilk sene aslında bu master yaptığınız, yani aslında Türkiye'deki yüksek lisans gibi düşünebilirsiniz ama Master in Research, yani aslında biraz da araştırma odaklı master yaptığınız bir dönem oluyor. Hem dersler alıyorsunuz hem de hocanızla birlikte, danışmanınızla birlikte bir araştırma projesine başlıyorsunuz. İlk senenin sonunda bir değerlendirme süreci oluyor. Burada da dedi, dediği gibi Master in Research'ten P H D'ye yani doktora sürecine geçişiniz otomatik değil. Yani doktoraya kabul alsanız bile ilk senenin sonunda doktoraya devam edememe gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Bu neye göre belirleniyor? Hem ders notlarınıza bakılıyor hem de bu bir senelik süreçteki araştırma performansınız hem hocalarınız tarafından değerlendiriliyor. Hem de bu bir senenin sonunda yaptığınız sunumda aslında bölümdeki hocalar sizin araştırma yapmaya yeterli olup olmadığınızı değerlendirip doktoraya devam edip edemeyeceğinize aslında karar veriyorlar. Bu doktora programı ile ilgili vurgulamam gereken başka bir nokta ise bu doktora programının amacı akademisyen yetiştirmek. Yani siz doktorayı daha sonra özel sektöre gidip çalışmak için yapmayı planlıyorsanız bu doktora programı çok da doğru bir seçenek olmayabilir. Genel olarak benim bildiğim kadarıyla business school'lardaki hocalar da öğrencilerini akademiye yönelik yetiştiriyorlar. Yani eğer endüstriye gitme gibi bir hedefiniz varsa belki de Business School'da doktora yapmak yerine endüstri mühendisliği bölümlerinde, özellikle Amerika'daki endüstri mühendisliği bölümlerinde doktora yapmanız daha doğru bir seçenek olabilir. Şimdi doktora programına başvurmanız için sağlamanız gereken koşullara bakalım. Dediğim gibi School of Management'da P H D in Management programına başvurabilmek için birçok farklı bölümden mezun olmuş olabilirsiniz. Ama eğer benim gibi endüstri mühendisliğinden mezun oluyorsanız ya da daha sayısal ağırlıklı bir alandan mezun oluyorsanız muhtemelen Operations and Technology ya da Marketing and Analytics grubuna başvuruyor olacaksınız. Ve bu durumda da daha böyle sayısal alanlardan mezun olmanız sizi aslında avantajlı duruma geçirecektir. Herhangi bir mühendislik fakültesinden mezun olmuş olabilirsiniz ya da ekonomi, işletme, matematik, istatistik gibi bölümlerden de mezun olmuş olabilirsiniz. Eğer bu videoyu daha böyle sosyoloji, psikoloji gibi daha sözel bölümler okuyan arkadaşlar izliyorsa yine de School of Management'ta doktora yapma şansınız var. Ama siz bu durumda Operations and Technology ya da Marketing and Analytics grubu yerine diğer gruplara bakabilirsiniz ve o grupların çalışma alanlarına göre hangisi size daha uygun geliyorsa ona başvurabilirsiniz. Bu doktoraya başvurabilmek için bir iki üç sayfalık bir yazı yazmanız gerekiyor ve bu aslında iki üç sayfalık yazıda hangi gruba başvurmak istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Nasıl bir research, araştırma isteğiniz, ilginiz var, bunu belirtmeniz gerekiyor ve başvuracağınız bölümdeki birkaç hocayı böyle gözünüze kestirdiyseniz, onlarla çalışabilirim, onların araştırma konuları benim ilgime yakın diye düşünüyorsanız bunu da bu iki üç sayfalık yazacağınız yazıda belirtebilirsiniz. Onun dışında GMAT ya da G R E sınavına girmeniz gerekiyor. Ben G R E'ye girmiştim. Bu doktora programının güzel yanlarından biri bir minimum e, skor olmaması G R E sınavı için. Çünkü genelde Türk öğrenciler özellikle hatırladığım kadarıyla writing ve verbal'da oldukça düşük puan <laughs> alma eğilimimiz oluyor G R E testinde. Ve bazı Amerika'daki üniversiteler Bu verbal ve writing kısmı için de minimum requirement koyabiliyorlar. Bu doktora programının bir güzel özelliği de G R E'deki alacağınız puanlar için bir minimum requirement olmaması. Tabii ki de İngilizce sınavı almanız gerekiyor. I E L T S ya da TOEFL. I E L T S ve TOEFL için ikisinden birini seçebilirsiniz ve ikisi için de sağlamanız gereken bir minimum gereklilik var. I E L T S için aslında gayet makul bir e, sınır belirlemişler. altı buçuk ve üzeri almanız gerekiyor ve her bir kısımda da en az altı almanız gerekiyor. Yani sizin ortalama skorunuz altı buçuk olsa bile I E L T S'te mesela writing'den beş aldıysanız bu doktora programına başvuramıyorsunuz. O yüzden bu da önemli noktalardan biri. TOEFL için gereklilikler yine toplamda doksan iki almanız gerekiyor ve reading ve writing'den yirmi dört, listening ve speaking testlerinden de en az yirmi almanız gerekiyor. Ben bu aslında gerekliliklere baş-, baktığımda eğer İngiltere'de bir doktoraya başvuracaksanız TOEFL yerine I E L T S'e girmenizi tavsiye edebilirim. Çünkü benim için en azından TOEFL çok zor bir sınavdı ama I E L T S'te bu gereklilikleri çok rahat bir şekilde karşıladım. Tabii ki de çalıştıktan sonra. Şimdi nasıl başvuracağınıza geçelim. Bir C V hazırlamanız gerekiyor. Bunu aslında lisans döneminde stajlara başvururken de lazım olduğu için muhtemelen hazır, hazırlamış olacaksınız. Biraz daha bu C V'yi böyle daha akademik bir C V'ye dönüştürmek mantıklı olabilir. Daha böyle yaptığınız projeleri anlatmak, e, mantıklı olabilir. Not ortalamanızı yazmak gibi. Onun dışında transkripte ihtiyacınız var. Tabii ki de not ortalamanızı ispatlamak için. Ve bahsettiğim gibi iki üç sayfalık bir yazı yazmanız gerekiyor. Araştırma konularına olan ilginize, hangi konulara ilginiz var, hangi hocayla çalışmayı istiyorsunuz, ileride neler çalışmak istiyorsunuz gibi şeyleri anlattığınız bir yazı yazmanız gerekiyor iki üç sayfalık. Ve yine G R E ya da GMAT sınavına girmeniz gerekiyor. Ben GMAT'e girmedim. Dediğim gibi G R E'ye girdim. Yine I E L T S ya da TOEFL sınavına girmeniz gerekiyor, eğer ana diliniz İngilizce değilse. Şimdi doktora programının birazcık daha detaylarına gelelim. Dediğim gibi bu doktora programının en güzel özelliklerinden biri doktora boyuncaki bütün masraflarınızın ve okul ücretinin okul tarafından karşılanıyor olması. Burada söylediği gibi hem okul ücretiniz ödeniyor, sizin onunla ilgili yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ve buna ek olarak da yıllık yirmi üç bin beş yüz pound size bir burs veriyorlar aslında. Bu burs için, e, vergi ödemiyorsunuz İngiltere'de. İngiltere'de vergi oranları çok yüksek olduğu için bu çok önemli bir da-, detay. Bu aslında yirmi üç bin beş yüz pound'a baktığımızda şu anda aylık bin dokuz yüz elli sekiz pound'a denk geliyor. Benim zamanımda bu burs çok daha düşüktü. Tabii ki de İngiltere'de de enflasyon olduğu için öğrencilere verilen bursları da arttırdılar. Ben aylık bin üç yüz elli sekiz pound alıyordum ilk senemde ve bu bin üç yüz elli sekiz pound'un dokuz yüz pound'unu bir stüdyo odaya veriyordum aslında, bir yurdun içinde, tuvaleti, ufak bir mutfağı içinde olan ve bir stüdyo aslında dairede kalıyordum. Ve gördüğünüz gibi aslında bursun çok büyük bir kısmı konaklamaya gidiyor.
Şimdi verilen bu aylık bin dokuz yüz elli sekiz pound'a denk gelen bursa baktığımızda aslında bin dokuz yüz elli sekiz pound çok yüksek bir burs gibi gelebilir. Ama şu anda ben ilk senemde kaldığım yurdun ücretini kontrol ettiğimde yedi sene önce dokuz yüz pound olan yurt odası şu anda bin yedi yüz on pound olmuş Londra'da. Yani Londra'da da özellikle konaklama, ev kiralama gibi alanlarda oldukça yüksek bir enflasyon var. Bu tabii ki de öğrenci yurtlarına da yansımış. Bu bin dokuz yüz elli sekiz pound'la rahat bir şekilde geçinebilmeniz için kendiniz bir ev tutmanız bence mümkün değil. Eğer ailenizden bir destek almıyorsanız muhtemelen iki ya da üç kişi bir evi paylaşabilirsiniz. Bu durumda da tahminen en az bin yüz bin iki yüz pound'unuzun kiraya ve ev masraflarına gidecek gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha kötümser bir planlama yaparsak aslında siz bunun bir bin dört yüz bin beş yüz pound'u kiraya ve evle ilgili masraflara gidecek gibi düşünebilirsiniz. Yani geriye yaklaşık bir beş yüz pound gibi aylık harcayacağınız burs kalıyor. Bu burs bence öğrenci standartlarında Londra'ya yaşamak için yeterli bir miktar. Ama aslında bu burstan da anlayabileceğimiz gibi doktora süresi boyunca, yani lisanstan mezun olduktan sonraki bu beş altı sürelik süre boyunca siz yine bir öğrenci gibi yaşamaya devam ediyor olacaksınız. Yani doktora yaparken ben böyle özel sektörde çalışan arkadaşlarım gibi yaşayacak bir hayat standartım olur gibi bence bir beklentiniz olmasın. Yaklaşık otuz yaşınıza kadar bu öğrenci hayatını aslında sürdürmeniz gerekiyor. Aslında bu doktora sürecini kendinize yaptığınız bir yatırım olarak düşünüp doktordan mezun olduktan sonraki kazançlarınızı da planlayarak aslında bu altı seneyi doktora öğrencisi olarak geçirmek, bir öğrenci hayatı yaşamak mümkün mü? İyi bir seçenek mi değil mi? Kendi kararınızı aslında verebilirsiniz. Burada önemli bir nokta, bence benim, bizim bölümümüzün en güzel özelliklerinden biri. Bu bursa ek olarak bizleri her sene bir ya da iki uluslararası konferansa gidebilmemiz için bir research aslında budget'ımız oluyor. Bu çok güzel bir şey çünkü doktor öğrencisiyken uluslararası konferanslara katılmak çok güzel bir tecrübe. Gerçekten hem sunum yaparak hem de başka insanların sunumlarına katılarak çok fazla şey öğrenebiliyorsunuz ve okul bunun da masraflarını karşılıyor. Dediğim gibi yılda bir iki konferansa gidebilecek kadar bir bütçeniz oluyor. Buna ek olarak da araştırmanızla ilgili elektronik eşya masraflarınızı da aslında okul karşılıyor. Ben mesela ilk sene bilgisayarım vardı, o yüzden bilgisayar almamıştım ama iPad almıştım. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bilgisayarım bozulduğu için yeni bir bilgisayara ihtiyaç duyduğumda okul yine bana yeni bir bilgisayar almam için bir bütçe vermişti. Bu açıdan da aslında öğrenciyi oldukça destekleyen, olabildiğince ekonomik sıkıntı çekmemizi azaltmaya çalışan bir sistem kurmuşlar. Bu programla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Diğer üniversitelerde de benzer bir başvuru süreci var. Ben de Amerika'daki ve Avrupa'daki diğer üniversitelere başvurduğum için süreçler aşağı yukarı aynı. Siz de başvurmak istediğiniz okulun web sitesine girerek oradaki doktora başvuru süreciyle ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Buradaki önemli noktalardan biri başvuru tarihlerinin, son başvuru tarihinin böyle Ocak, Şubat olması sizi aslında böyle ya ben Aralık'ta hazırlanmaya başvururum, son anda başvururum gibi bir fikre kapılmanızı istemem. Özellikle bu iki yüz sayfalık personal statement'ı yazmak bir zaman alıyor. Bunu gerçekten çok güzel yazmanız gerekiyor. Çünkü sizi aslında diğer adaylardan ayıran noktalardan biri. Onun dışında mesela G R E'ye ya da I E L T S'e birden fazla kez girmeniz gerekiyor. Bir hazırlanma süreci geçirmeniz gerekebiliyor. Bütün bunları da aslında hesaba kattığınızda ben sizin yerinizde olsaydım, eğer gelecek sene doktoraya başvurmak istiyorsanız şu andan böyle yavaş yavaş en azından sınav tarihlerimi almaya, sınavlara hazırlanmaya, bu hangi alanda araştırma yapmak istiyorum, bunları araştırmaya ve aslında bu yazmam gereken iki üç sayfalık yazıyı da yazmaya yavaş yavaş başlardım. Dediğim gibi her okulun başvuru süreci bir zaman alıyor ve bunun için önceden böyle düzenli planlamak gerekiyor. Başka bir vurgulamak istediğim noktada da bu doktora programına başvurmak için bir ücret ödemiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Benim zamanımda ödenmiyordu. Amerika'daki birçok doktora programına başvurmak için bir başvuru ücreti var. Bu da maddi olarak göz önünde bulundurmanız gereken aslında kriterlerden biri. Ne yazık ki Türkiye'den doktoraya başvuran bir öğrencinin her istediği okula başvurması gibi bir şey söz konusu olamıyor. Ben de bu maddi kısıtlardan dolayı aslında en çok istediğim birkaç okula başvurmuştum Amerika'da. Genel olarak Londra'da doktora yapmak çok güzel bir süreçti benim için. Eğer doktora süreciyle ilgili öğrenmek istediğiniz şeyler varsa onları da yorumlara yazarsanız belki onunla ilgili de bir video çekerim. Başvuru süreciyle ilgili başka sorularınız olursa yine yorumlara yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.